Atalarımızdan bizlere miras kalan masallarımızı yaşatan çocuklarımıza destek için izle, beğen ve yoruma masal anlat yaz.
Benim adım Mehmet Emir Macit. Atatürk İlkokulu'na gidiyorum. 1A sınıfı. Anlatacağım hikayenin adı Aslanla Fare. Bir varmış, bir yokmuş. Bir orman varmış, bir de aslan. Aslan ağacın altında uyuyakalmışken bir fare gelmiş. Ve üstünde oynamanın eğlenceli olacağını düşünüp üstünde zıplaya kaya eğlenmiş. Ondan sonra aslan kükremeyle uyanmış. Kralım hemen koca elleriyle aslan fareyi yakalamış. Fare de demiş, kralım ben sizin dişinizin kabuğuna bile sığmam demiş. Aslan da doğru söylüyorsun deyip gel doğrusunu yapıp onu özgür bırak. Ondan sonra bir gün günlerden aslan gezerken ormanda avcıların tuzağına yakalanmış. <coughs> Avcıların tuzağı da havadaymış. Aslan kükreye kükreye tuzakta fare sesini duymuş ve iplerini kemirmeye başlamış. Ondan sonra aslanı kurtarmış. Aslan da küçücük bir farenin bile büyük bir yardım olacağını anlamış ve sonsuza kadar aslan ve fare arkadaş. Gökte üç elma düştü ondan sonra. Birisi anlatan kafasına, birisi dinleyenlerin kafasına, birisi de bizim aslanın.
Atalarımızdan bizlere miras kalan masallarımızı yaşatan çocuklarımıza destek için izle, beğen ve yoruma masal anlat yaz.